Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere keton ölçümünü anlatmak istiyorum. Bununla ilgili çok soru geliyor bana. Keton ölçümü yapan şeker ölçümü aleti var mıdır diye. Keton ölçümü aleti yapan şeker aleti arkadaşlar Optima'dır. Optima'da hem şeker ölçümünüzü yapabilir hem de ketonunuzu ölçebilirsiniz. Çünkü Optima iki ayrı özelliğe sahiptir. İki farklı şekilde de ölçüm yapabilir. İsterseniz ilk başta cihazımızın kurulumuyla başlayalım. Hemen pil yuvasını açtım. Pilimin artı kısmı şu şekilde bana bakacak şekilde yuvaya yerleştirdim. Kapağını kapatmıyorum. Şuradaki düğmeyi kullanacağım çünkü. Zaten makinem otomatik açıldı hemen pili taktığımda. Hemen şuradan ölçümlerini yapalım. Buradan şu şekilde net gözüküyor mu? Evet. Şuradan ayarlıyorum şimdi. Yılımı ayarlıyorum önce. Geri tuşu yok maalesef arkadaşlar. Ben şu anda yılı kaçırdım. O yüzden bitene kadar, sonuna kadar gitmek zorundayım. Tamam. Şu anda ayarladım. Şuradaki siyah tuşa basıyorum. Onaylıyorum. Onayladım. Ayımı ayarlıyorum. Ayarladım. Günümü ayarlıyorum. Şöyle ayarlayalım. Şuradan yine artı tuşuna bas, yani bu onaylama tuşuna basıyorum. OK tuşu gibi düşünün bunu. Saati soruyor. 12 saat dilimi. Şuradan hemen yani şöyle seçeceğim. 8 diyelim. Dakikasını seçiyorum. Her seferinde arkadaşlar buradaki siyah tuşa basıyorum. Her seferinde onaylamak için bu tuşa basmam gerekiyor çünkü. Şimdi şurada soruyor bakın makinede. Diyor ki keton ölçümü mü yapacaksınız, şeker ölçümü mü yapacaksınız diyor. MG demek şeker demek arkadaşlar. Miligram cinsinden şeker demek. Siz miligram cinsinden şeker yapmayacaksanız ketonu seçeceksiniz. Keton ölçümü yapmak için şu tuşa uzunca basıyorsunuz.
Bakın şu anda keton. Ben makinemi şu anda ketonu ayarladım. Soruyor burada miligram mı olsun? Yani şeker ölçümü mü yapmak istiyorsunuz? Yoksa keton ölçümü mü yapmak istiyorsunuz? Keton ölçümü yapmak istiyorsanız makinenizdeki bu değeri seçmeniz gerekiyor. Bakın tekrardan göstereyim. Şuradaki beyaz düğmeye uzunca basıyorum. Miligram çıktı şu anda. Diyor ki bu şeker demek arkadaşlar. Bu ayarı seçerseniz eğer, bu ayarı seçip şuradaki OK tuşuna basarsanız siz şekerinizi ölçmüş olursunuz. Açlık ya da tokluk şekerinizi. Ama ketonunuzu ölçmek istiyorsanız makinenin şurasında bulunan yuvarlak M tuşuna uzunca basıyorum. Bu keton demek. Bunu seçiyoruz biz. Bastım siyah tuşuma. Onayladı. Şu anda diyor ki her şey silinsin mi diyor. Bu çok önemli değil. Evet diyorum. Şu an makinem kapalı. Kapattı. Kapağımızı artık takabiliriz. Şu an biz makinamızı ayarladık. Şöyle ben tekrardan gelişi güzel şu şekilde anlatmak adına okey de diyorum buna. Kapattım makinemi şu anda. Şu arkadaki siyah tuşa basıp açarsanız makineniz her seferinde kendini yeniden kuruluma alıyor arkadaşlar. O yüzden oraya basarak açmıyoruz. Hem soruyor bakın keton. Tamam diyorum. Okey diyorum. Kapat. Şu anda kapandı. Kapağımızı kapatalım. Bir tane çubuk çıkarıyorum keton ölçümü yapmak için. Şimdi çubuğumu takıyorum. Şu siyah kısmı makinenin iç kısmına gelecek şekilde yerleştirdim. Açıldı ve benden kan istiyor. Bakın damlacık işareti yanıp yanıp sönüyor. Bu ben hazırım kan ver demek. Hemen kalemimizin ucunu takalım. İğnesi burada. Şu uzun yuvarlak kısmı iğnenin iç kısmına gelecek şekilde yuvaya yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Şuradan tutuyorum arkadaşlar. Çünkü bunu çevirdiğimde iğne de dönüyor bakın. Gördünüz mü? Bunun dönmemesi için şuradan tutuyorum. Şu şekilde çevirdim. Bir iki tur çektim. İğnem çıktı. Kapağını kapatıyorum.
Şurada ayarları var. İşte 1 mi olsun 2 mi olsun diye soruyor. Şu beyaz yeri sabit değil. Bakın zaten oynuyor. Burayı yukarı doğru çekiyorum. Makinemin iğnesini kurmuş oluyorum. Şurada. Şu anda gözükmüyor iğnem. Birazcık delmesi açısından, derin delsin açısından elimi şöyle ben 5 ayarlayacağım. Çünkü yani ayarlayamayabilir. O yüzden 5 ayarlıyorum. Çektim kendime doğru. Zaten kan istiyor şu anda. Hazır. Şuradan deleceğim. Delemedim. <laughs> Delme işlemlerini hiç sevmiyorum ben de. Ne kadar da göstermek adına olsa da hiç hoşuma gitmiyor. İlk kanı siliyoruz arkadaşlar. Her zaman. Şeker ölçümü yaparken de yine ilk kanımızı siliyoruz her zaman. Kan verdim şu anda. Sonuç verecek bana, bekliyorum. 5.4 dedi bakın arkadaşlar. 5.4 dediği bize ketondur. Şu anda 5.4 benim yani şu anda ideal normalmiş keton seviyem. Yanlış bilmiyorsam eğer 6'nın üzerinde çıkarsa eğer normal bir değer değil diye biliyorum. Ama çok emin değilim ketonda. Hani doktorunuz sizi bu konuda daha iyi yönlendirir zaten. Hani şu anda ölçüm yaptık. Keton ölçümü soran arkadaşlar için bu ölçümü yaptım. Değer konusunda hani çok o kadar bir bilgim yok keton hakkında. Ama doktorunuza danışabilirsiniz. Ama ketonla ilgili hani çok soru geldiği için bana bu keton ölçümünü yapan makine var mı? Nasıl temin edebiliriz diye. Keton ölçümünü yapan şu anda piyasadaki benim bulabildiğim makine Optima. Siz de gönül rahatlığıyla Optima'dan hani ketonunuzu ölçebilirsiniz. İlla keton değerinizi ölçmeniz gerekirse de Optima'dan ölçüp ketonunuzu tekrardan doktorunuza yazıp götürebilirsiniz. Onun dışında sormak istediğiniz bir soru olursa arkadaşlar videomun altına yorum yapabilirsiniz. Ya da Instagram hesabım hediyegdr hesabımın ismi. Oradan beni takip edebilir. Sorularınızı oradan da sorabilirsiniz. Onun dışında zaten yapılan her yoruma dönmeye çalışıyorum. Atladığım yorum olursa lütfen tekrardan hatırlatın yorumlarınızı. Hepinize sağlıklı akşamlar diliyorum. Geçmiş olsun.